Yavaş yavaş. Şimdi ne oldu? Bak teker dönemedi değil mi? Birazcık daha git. Kaldırıma biraz yaklaş. Yaklaş. Dur şimdi. Eğer gider de kaldırıma vurursam sınavda kalma sebebi. Benim içeride ileri geri hakkım var geri parkta. Ne yapmam gerekiyor? Arka teker basmış. Basmayan olmayan yer ön teker. Lastiğimi tam sağa çeviriyorum. Öne hakkımı kullanıyorum. Vitesini de 1'e alıyorsun. Ne kadar geleceğim diyorsan korkma. Şu dubalardan iki turuncu kalıncaya kadar gelebilirsin, tamam mı? Gel. Gel gel, böyle minik minik debriyajla gel. Biraz daha gel. Tamam, dur. Şimdi bak. Orada ne oldu? Bir karıştan fazla yer açıldı değil mi? Şurası. İşte tekerin dönmesini sağlıyor o mesafe. 25 santim var. Şimdi geri hakkını kullanıyorsun. Onun için tam sol yapıyorum. Heh. Devam ediyorum. Yani öne geldim, yer açtım. Yavaş yavaş gidiyorum. Tamam.